Ax kare artı bx artı c cebirsel ifadesinin katsayıları toplamı a artı b artı c ve sabit terimi c'dir. Bakın arkadaşlar, katsayıları toplarken bazen sabit terim alınacak mı alınmayacak mı diye düşünüyorsunuz ama katsayılarda c de alınır, tamam mı? X'in önündeki katsayı a'dır. X'in katsayının önündeki b'dir. İşte c de bir katsayıdır ve katsayıları bu şekilde yazılır. Ayrıca c bir sabit terimdir. Tamam, bu bilgiyi verdikten sonra şimdi soruyu büyütüp devam edeceğiz. İşte aşağıda butona basıldığında gösterilen oklar yönünde dönen iki çarktan oluşan bir düzenek verilmiştir. Bu düzenekteki 5 eşit parçadan oluşan çark bir tam turunu 10 saniyede. Bakın arkadaşlar, bu tam turunu 10 saniyede. Yani her 10 saniyede bir tekrar x eksi 5'e geliyormuş. Her 10 saniyede bir tekrar x eksi 5'e geliyormuş. 6 eşit bölmeden oluşan çark ise bir tam turunu 12 saniyede tamamlamaktadır. Bu da 12 saniyede bir tekrar x artı 5'e geliyormuş. Aynı anda dönmeye başlayan bu çarklar her defasında farklı bir süre sonunda aynı anda durmaktadırlar. Çarklar durduğunda üçgen biçimindeki ibrelerin uçlarının gösterdiği bölmelerde yazılı olan cebirsel ifadelerin çarpımlarının sonucu ekranda görünmektedir. Çarklar yukarıdaki konumlarındayken butona basılıyor ve 14 saniye sonra aynı anda durduklarında ekrana yeni bir cebirsel ifade görünüyor. Buna göre ekranda görünen cebirsel ifadenin katsayılar toplamı ile sabit teriminin çarpımının sonucu kaçtır? Bakın arkadaşlar, ibrelerin gösterdiği yerleri birbiriyle çarpıyorlar. X eksi 5 ile x artı 5'in çarpımı x kare artı eksi 25'tir. Bu şekilde bir ifadeymiş bu. Şimdi bakın 14 saniye sonra diyor. Bakın bu ok yönünde gidiyor değil mi? Bu şekilde gidiyor. Bakın bu 10 saniye sonra tekrar x eksi 5'e gelecek. 14 saniye için hani bakın her 2 saniyede bir bir tane geçiyor. Hani 10 saniyede tam turunu tamamlıyor ya. 5 bölme. 5 bölmenin her biri 2 saniyedir ki 10 saniye tamamlıyor. Şimdi ne diyeceğiz? Burada 14 saniye olduğu için bakın 14 saniye olduğu için 10. saniyede buraya geldi. Bakın bu yöne doğru gittiği için 2 saniye sonra burası gelecek. Burası 2 saniye sonra buraya gelecek. 4 saniye sonra burası buraya gelecektir. Yani buradaki ifade neydi arkadaşlar? X eksi 4. X eksi 4 ifadesi göründü burada 14 saniye sonra. Aynı şekilde bu da 14 saniye sonra duracaktır ama dikkat edin bu çark ok yönünde bu tarafa dönüyor. Şimdi 14 saniye sonra 12 saniyede bir geliyordu bu. 12. saniyede tekrar buraya geldi. 14. saniye 2 saniye kaldı. Dolayısıyla burasına denk gelmiş olacak. Bu da nedir? X eksi 3'tür. Şimdi bakın arkadaşlar burada bir şey var. Hani neydi o? Dağılma özelliğini kullanacağız. Hani bunu dağıtacağız arkadaşlar. X'i şöyle dağıtacağız. 4'ü de böyle dağıtacağız. Bu şekilde sonuç bulacağız. X çarpı x x kare. X ile eksi 3'ün çarpımı eksi 3x. Eksi 4 ile x'in çarpımı eksi 4x. Eksi 4 ile eksi 3'ün çarpımı 4 kere 3 12 artı 12. Şimdi bakıyoruz şöyle. X kare eksi eksi 3x eksi 4x ne yapar? Eksi 7x yapar. Artı 12 oldu.
Şimdi bize neyi sormuş? Buna göre ekranda görünen cebirsel ifadenin katsayılar toplamı. Bakın katsayılar toplamı bunun neyi katsayı? 1. Eksi burada 7. Artı 12. Eşittir ne demiş arkadaşlar? 12 1 daha 13. 7 çıkar 6. 6 kaldı elimde. Ne diyor? Sabit terimin çarpımı. Sabit terim neydi? 12. 6 çarpı 12 kaç eder arkadaşlar? 6 kere 12 72 eder. Cevabım Adana. Adana olur. <laughs> Adana.